Arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle kayaçlar konusunu işleyeceğiz. Kayaçlar, kayaç türleri ve kayaçları oluşturan etmenler nelerdir? Bunlara beraber bakacağız. Şimdi kayaç nedir? Kayaç birden fazla mineralin birleşmesiyle oluşur. Kayaçlar üçe ayrılır. Püskürük kayaçlar, tortul kayaçlar ve başkalaşım kayaçları şeklinde üç gruba ayrılır. Püskürük kayaçlar magma ile oluşacak. Yani magmanın soğumasıyla. Şimdi püskürük kayaçlar iç püskürük ve dış püskürük kayaç olmak üzere iki gruba ayrılır. İç püskürük kayaç yerin derinliklerinden gelen magmanın yer yüzeyine çıkmadan, yani yerin belirli bir noktasında iç kısmında soğumasıyla oluşturan, oluşan kayaçlardır. Dış püskürük kayaçlar ise yerin üzerine çıkıp, yani artık yeryüzüyle temas etmesiyle oluşan kayaçlardır püskürük kayaçlar, dış püskürük kayaçlar. Şimdi iç püskürük kayaçlar nelerdir? Bunlar granit, siyenit, diorit ve gabrodur. İç püskürük kayaçları nasıl kodlayabiliriz? Sonunda it olacak arkadaşlar. Tabi gabroyu unutmamamız gerekiyor. Şimdi dış püskürük kayaçlar ne demiştik? Ee, yeryüzüne çıkmış olacak. Yani güneş, akarsu e, ve rüzgarlara temas etmiş olacak. Bu yüzden aşındırma fazla olacak burada. Bu yüzden burası ince kristalli. İç püskürük kayaçlar dış kuvvetlerle e, temas etmediği için e, iri kristallidir. Şimdi dış püskürük kayaçlar andezit, bazalt, volkan camı, sünger taşı ve tüftür. Arkadaşlar iç püskürük ve dış püskürük kayaçlarda önemli olan iki tane kayacı söylemek istiyorum. Şimdi granitler tor topografyasını oluşturur. Yani tor topografyası veya granitler e, bloklar halinde bu, e, bulunan kayaçların üst üste binmiş halidir granitler. Tüfler ise peri bacaları ve e, kırgıbayırları oluşturan yumuşak malzemelerdir. Şimdi ikinci kayaç türü tortul kayaçlar. Tortul kayaçlar da kendi içerisinde üç gruba ayrılıyor. Fiziksel tortul kayaçlar, kimyasal tortul kayaçlar ve organik tortul kayaçlar. Bir fiziksel tortul kayaçlar. Şimdi burada e, akarsu ve rüzgar tarafından koparılan parçaların ne yapıyor? Göl ve deniz tabanlarında birleşmesiyle çimento görevi görmesiyle oluşan kayaçlardır. Şimdi burada dikkat ederseniz konglomere yani çakıl taşı dışında hepsi üç harflidir. Şimdi sayalım: çakıl taşı, kil taşı, kum taşı ve mil taşıdır. O zaman fiziksel tortul kayaçlara üç harfler diyebiliriz. Kil, kum, mil ve çakıl taşı. Şimdi kimyasal tortul kayaçlar, kimyasal tortul kayaçlara baktığımız zaman burada eriyik malzemeler göreceğiz. Yani eriyebilen kayaçlara, e, kayaçları göreceğiz. Bunlar nelerdir? Kalker, Karst topografyasını oluşturuyor. Alçı taşı, traverten ve kaya tuzudur arkadaşlar. Şimdi organik tortul kayaçlar, organik tortul kayaçların oluşabilmesi için bitki veya hayvan fosillerinin oluşması gerekiyor. Yani bitki veya hayvan ölecek, ondan sonra çok uzun yıllar kalacak ve taşlaşacak, kayaç haline dönüşerek oluşan tekrar kayaçlardır arkadaşlar. Şimdi bunlar nelerdir? Linyit, taş kömürü, bunlar e, bitki fosilleridir. Mercan kaya ve tebeşir, bunlar da hayvan fosillerinden oluşmaktadır arkadaşlar. üç olarak başkalaşım kayaçları. Başkalaşım kayaçları kalker. Kalkeri nerede görmüştük? Kalkeri kimyasal tortul kayaçlarda görmüştük. Yüksek sıcaklık ve basınca bağlı kalarak, bağlı olarak mermere dönüşür arkadaşlar. Kum taşı, kum taşı da üç harflerde görmüştük fiziksel tortul kayaçta. Kum taşı yüksek sıcaklık ve basınca maruz kalarak kuarsta dönüşüyor. Kuars nedir? Camdır arkadaşlar. Yani kum taşı eğer yüksek sıcaklık ve basınca maruz kalırsa cam oluşuyor. Evet, granit, graniti iç püskürük kayaçlarda görmüştük. Tor topografyasını oluşturuyordu. Yüksek sıcaklık ve basınca maruz kalarak gnays oluşuyor. Kömür yüksek sıcaklık olursa elmasa dönüşür. Kil taşı, kil taşını da nerede görmüştük? Yine üç harflerde görmüştük. Fiziksel tortul kayaçlarda yüksek sıcaklık ve basınca maruz kalırsa şiste dönüşür arkadaşlar. Bugünlük konumuz kayaçlardı. Konumuz kayaçlar e, bu kadar. Bir sonraki konumuz iç kuvvetler, yani orojenez, epirojenez, volkanizma ve seizma, yani deprem konusunu işleyeceğiz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.